Herkese günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir sabahtan, yepyeni bir vlogtan. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben daha bir 10-15 dakika önce uyandım. Elimi yüzümü yıkadım, üstümü giyindim. Saat 7.30'da alarmım çaldı. Bir 10 dakika uzattım. Öyle kalktım. Gerçekten uzun zaman sonra böyle berbat bir gece geçirdim. Yani bazı geceler hiç uyuyamıyorum. Gerçekten abartısız. Sürekli kalkıyorum, sürekli dönüyorum. Bir türlü derin uykuya dalamıyorum. Ve bu gece öyle bir geceydi. O yüzden acayip şu an başım ağrıyor. Giyindim. Birazdan Zeyd'i de kaldıracağım. Kreşe götüreceğim. Ondan sonra da benim hastane randevum var. Oraya gideceğim. Dün de saçlarımı örmüştüm ıslakken. Şura biraz ıslak hala. Ama şu an hiç fönü takamam ya. Kurur şimdi zaten. Hastanede kayıt olma randevum var. Yani nerede doğum yapacağım kesin zaten. Sadece böyle işte tüm kağıtlarımı, bilgilerimi götürmem gerekiyor bugün. Belki de bir kontrol yaparlar son durumlardan dolayı. Öyle. Oraya gideceğim. İşte saçımı şu şekilde bırakacağım zaten. Dedim en iyisi öreyim çünkü sabah zaten hiçbir şekilde enerjim olmaz. Makyaj da yapmayacağım. Sadece dudağımı biraz boyayacağım. Şöyle bir renk almışım. Yani dün bu arada kargom geldi, hiç göstermedim. Bu Anastasia'nın lip gloss'unu ben çok seviyorum. Bu bitmişti. O geldi. Bu da bayağıdır postada bekliyor. Ta ne zaman aldım oysa ki. Bu çok güzel bir lip gloss. Tabii şu an makyajsız güzel durmaz. Makyajdan güzel çünkü bayağı açık bir tonu var. Ben buna hep böyle bunu yani ortasına sürüyorum. Makyaj yapınca güzel oluyor. O geldi, bir de dudak kalemi almışım ama ben bunu daha böyle kahve tonlarında bekliyordum. Yani yanlış görmüşüm. Daha çok kırmızıya gidiyor. O yüzden hafif sadece renklendireceğim dudaklarımı. Lip balm sürdüm zaten uyanınca şey çatlak diye. Nemlendirici. Şimdi birazcık çizeceğim. Bir de şu Dior lip gloss'umu süreceğim.
Yani ruj dışında da gerçekten makyaj yapasım hiç yok. Kaşımı bile boyamayacağım. Dışarı zaten buz kesiyor arkadaşlar. Ona göre kalın giyinmemiz gerekiyor. Şimdi ben gideyim. Oğlumu uyandırayım. Onu giydireyim. Ondan sonra evden çıkarız artık. Hadi bakalım. Schaffst du das?
Ja.
Dur bak burada.
Ja, ja, ja. Ja. Ja.
<laughs> Ya, ya, ya.
<laughs>
İndir onu. Ayakları getir, anne çorap giydir.
Ay.
Beyefendi kalkmak istemedi yataktan. Oysa ki dün tam 8'de uyudun Zeyd. Niye yetmedi sana bu uyku? He? Niye yetmedi? Tabii kış ayları geldi ya, kalkmak istemiyor haliyle. Yani hangimiz kalkmak istiyoruz yataktan? Hiçbirimiz bence. <laughs> Değil mi? Yaz olsa ne güzel, cıvıl cıvıl her yer. Ayağa kalk aşkım. Oder ziehen wir zuerst einen Pullover an. Gel kafanı getir. Al. Hallo. Aufstehen. Aufstehen. <laughs> Aufstehen, Keyifçi. Aufstehen. Dalma uzaklara. Uzaklara dalma. Anne bugün hastaneye gidecek biliyor musun? O yüzden biraz acele ediyorum annem. Gel. Guten Morgen, guten Morgen.
Ay.
<laughs> Zeyd'i bu şarkıyla uyandırdım. Öyle kalktı, değil mi? Guten Morgen, Sonnenschein. Tamam, şımardı, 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 şımardı. Teyzeler şımardı. Hadi giy onu.
Ay.
Hadi çabuk çabuk. Wir müssen gehen Zeyd, hadi. Benim bu netleme sorunum ne olacak? Daha yeni <laughs> netlememiş. Yine de birkaç kesit koyarım. Değil mi Zeyroş? Umarım şu an netliyordur. <laughs> Hadi giy bakalım. Çok mu komiksin sen acaba? Sen sabah sabah çok mu komiksin?
Sen komiksin.
Schaffst du?
Ja, ja, ja.
Ja, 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 ja.
Ich schaffe. Ich hab geschafft.
Du schaffst alles.
Ich hab geschafft. <laughs> Şimdi yok.
Hadi aşkım hadi. Hemen yat kendi giyin.
Ayağı gıdıklanıyor.
Ben bu küçük ayakları yerim. Ben bu küçük ayakları yerim ya. Annesini getirecek ya. Allah Allah.
Gıdıkla ya böyle.
Gel üstünü düzelteyim.
Gıdıkla böyle.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs>
<laughs> Gel seni şebek. Seni sabah şebeği.
Ayağını getir bana gıdıklayıp terliğini çıkar.
Oğluşumun kreş kombini. Kreş kombini.
Hadi biz okula gidiyoruz. Bye bye.
Hadi okula.
Biz çıktık arkadaşlar. Gerçekten buz kesiyor ama bayağı kalın giyiniyoruz. Hep Zeyd bak bir. <laughs> Yürü Marshall, yürü, yürü. <laughs> Ay. Zeyd'in burnu akmaya başladı bile. Kız buraya da bir şeyler yapışmış. Şalıma. Yaprak mıdır nedir? Canlar, ben tekrardan eve geldim. Hastanede hiçbir şekilde hiçbir şey çekemedim. Çünkü bayağı bir kalabalıktı. Ve bir saat, 1,5 saat bekledim. Yani randevu saatinde haliyle alınmadım. <laughs> Ama girdim. Kayıt işlemlerini zaten tamamladık doğum için. Bir de kan falan alındı işte, genel kontroller. Onu hallettik. Şimdi eve geldim. Makineyi boşaltacağım. Şöyle çalıştırmıştım. Hemen onu halledeyim. Sonra kendime bir şeyler hazırlayacağım. Bir şeyler yedim yani atıştırdım daha doğrusu sadece ama 3 saat falan oluyor. O yüzden hafif bir açlığım var. Dedim mutfağı toplayayım da öyle hazırlayayım kendime. Tabak direkt dursun. Ona yaparım. Bir kahve de içmedim zaten. Kahve de yaparım kendime. Önce çıkartayım da bardağımı. Bugün de evdeyim işte. Başka bir planım yok yani, ev işlerini yaparım. Biraz dinlenirim. Çünkü gece hiç uyuyamadım dediğim gibi. Önce bir şurayı halledeyim. Aslında dışarıda bir şeyler yiyecektim. Hemen hastanenin orada şey vardı. Bir beka vardı ama masalar çok az olduğu için hepsi doluydu ve beklemek istemedim açıkçası. Eve geldim. Olsun ya. En rahatı evde zaten. Güzelce sıcacık kahvemi yaparım. Keyfime bakarım. Şunu koyalım. So. Koyayım. Kaç bardak zaten sadece.
Kahve suyu koyacağım kendime. Ama kahve tozum günlerdir bitti. Yine almayı unuttum. Neyse, süt var zaten evde. Sütle yaparım. O şekilde. Şöyle kaynasın. Evet, şöyle kahvemi de doldurayım. Bir yandan annemin koyduğu videoyu izliyordum. Canım annem benim. Bitirdim bile. <laughs> O yüzden kahvaltım da beni öylece bekliyor içeride. Neyse, videoya dalmıştım. Şimdi içeri geçiyorum kahvemi alıp. Gelin bakalım. Güzelce bir dinlenelim. Kahvemizi içelim. Şöyle. Bu şekilde canlar. Şimdi ben kendime bir dizi açayım. Daha doğrusu annemin videosunu bitireyim. <laughs> Ondan sonra diziye devam. Evet, şimdi şöyle kurabiye yiyorum. Bunu bugün aldım. İşla keksi. Çocukluğumda bir beka vardı. Hep okula gittiğimizde veya okul çıkışı alıyorduk yani. O yüzden mağazaya da aldım. Hemen görmüşken almak istedim. Tadı gerçekten çok güzel. Sadece iç kreması biz aldığımızda çikolatalı değildi. Beyaz krema oluyordu. Bayağı güzel oluyordu. Ama bu da çok lezzetli. Şimdi biraz yiyeceğim kahvemle. Bir yandan da bez bebeğe başladım tekrar. Bu haberler çıktı ya TikTok'ta, belki görmüşsünüzdür. İşte o Yağmur, işte Asena, o küçük kız. Bir de Evrim'le alakalı. Ama bilmiyorum yani. Tabii bu durumda kim haklı kim haksız. Yine de severek izliyorum. <laughs> Yani o tekrar teşvik etti. Zaten tekrar böyle bir sihirli filme başlamak istiyordum. Favorim zaten Sihirli Annem. Bu hiçbir zaman değişmiyor ama biraz değişiklik olsun dedim. Bez Bebeği de severek izliyordum çünkü. Öyle şimdi biraz keyif yapacağım. <laughs> Canlar, şu an Baby Shower'dan olan önlüklere ve kitaba bakacağım. Size de biraz <laughs> göstereyim. İnanılmaz komik zaman geçirdik yani. Gerçekten keyifli vakit geçirdik. Bakın Azat bunu yeğenine çizmiş. <laughs> Boyamış. Şöyle bir önlük. Bunu Sara yaptı. Sara tam bir Hello Kitty delisi. Yani <laughs> oğluşuma da böyle bir önlük yapmış. Bunu Ebru abla yapmıştı herhalde. Aynen. Acı güzel olmuş bu da. <laughs> Bunu Zeyt yaptı.
Ay böyle anılar işte ya. Ne güzel böyle şeyler. Ay bu çok komik arkadaşlar. <laughs> Bunu kuzenim yaptı. <laughs> Saadet yaptı bunu. Ne yazmış? Abdül Muttalip yazmış. <laughs> Bence biraz bebeklikten çıkmış. <laughs> Bunu ben yaptım. <laughs> Kulaklarına bakın, 2 metre. I love mom and dad yaptım. İlk sadece mom yapacaktım, sonra acıdım. Dad de yazdım. <laughs> Bunu Nurşen yenge yaptı. Ay öleceğim ya. Herkes çok komik şeyler çizdi. Bunu görümcem Rümeysa yaptı. Bakın Boss Baby yazmış. Burada da bu arada kitap var. Bunu henüz daha açıp bakmadım. Oradayken bana hepsi bir şeyler yazdı. Size göstersem mi bilmiyorum ama böyle bakın. Resimleriyle beraber. Bunu bence ben yalnız okuyayım. Çünkü daha bilmiyorum gerçekten içinde ne yazıyor. Şu an açıp bakacağım. Bir de şöyle tablolar vardı. Bakın burada göstereceğim bir şey var mı? Böyle rastgele boyandı işte. Ha, bu da çok tatlı bakın. Bunu Rabiş yapmıştı kuzenim. <laughs> Şimdi çocuklar da hep boyadığı için karışık. Ha, bunu da Rükiş yapmış. <laughs> Çok tatlı. Bunlar hep anı yani. <laughs> Arkadaşlar annemin sayfasını size göstermem lazım. <laughs> Sevgili ikinci torunum, senin geleceğin için çok mutlu olduk. Annenden çok bana eziyet ettin. Seni <laughs> çok seviyoruz. Hoş geldin. Bak bugün senin için toplandık. Fosforlu süper neni. <laughs> Ay çok iyi. <laughs> Vay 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 babulim. Dankeschön. <laughs> Sanki yüz yüze teşekkür ediyorum. <laughs> Ya çok güzel. Ne güzel anı ya. Bu arada çok güzel düşünmüşler bu kitabı. Dekorasyoncu ya da fotoğrafçı mı ayarladı bir tam bilmiyorum. Ha, fotoğrafçı ayarlamış olabilir. Çünkü onun kamerasıydı. Bayağı güzel, tatlı. Sevgili Rümeysam, inşallah bebeğini sağlıkla kucağına alırsın. Canım, senin çok güzel bir annesin. Huzurla yavrularını büyüt inşallah Nurşen teyzen. Ya çok tatlı. Aha görümcem hoş geldin küçük prens. Sen gelmedin ama kalbimize dokundun. Kısacık varlığın bile bize sonsuz bir sevgi bıraktı. Hep içimizde en güzel yerde olacaksın. Ya halan Rumi. Canım halamız. Çok tatlı.
Canlar, bunu da şöyle biraz kapatarak göstereyim. Biliyorsunuz oğlumun ismi fixleşti ama daha açıklamadım. Bir şey sipariş ettim. Onunla güzel bir video çekmek istiyorum. Hani tabii şimdi diyeceksiniz devlet sırrı mı? Tabii ki de değil de. Ama güzel bir anı kalsın istiyorum. O yüzden açıklama videosu paylaşacağım. Bu da Yasemin yazmış. Aşırı tatlı baby boy, ailemize hoş geldin. Seni çok güzel bir aile bekliyor. Seni şimdiden çok seviyoruz minik. Canım Rümeysa ablam, çok güzel bir anne olacaksın. Seni seviyoruz. Bebişi sabırsızlıkla bekliyoruz Yasemin. Ya herkes o kadar tatlı şeyler yazmış ki arkadaşlar. Şurada da kuzenim var. Bu da Duru'nun ismini yazmış da. Şöyle kapatayım. Bakın bu da Rukiş'in yazdıkları. Ay çok tatlı hepsi. Yiyeceğim sizi. Aşırı tatlı. Ya arkadaşlar göstermeyeceğim dedim de şimdi hepsini gösteresim geldi. Çok tatlı şeyler yazmışlar. Dayımın eşi Ebru yengem. Ya çok tatlı bakın. Tabi burayı yine kapatmak zorunda kaldım. Bana bu kalbin kadar temiz sayfayı ayırdığın için teşekkürler Ebru yengen. Ya yiyeceğim seni ya. Umarım bana kızmazsın paylaştığım için. <laughs> Uzaktan gösterdim. Ay. Bu kim? Aha bu da Gözdem geldi. Maymuşum. Biz birbirimizi öyle severiz. <laughs> Bebeğini inşallah sağlıkla, mutlulukla kucağına alırsın. Çok güzel bir anne olacaksın. Seni çok seviyoruz. Güzel ailenle nice güzel, mutlu yılların olur inşallah. Love you. Oy canım benim ya. Nasıl tatlı bakın. Hepsi çok güzel şeyler yazmış. Aha teyzesi teyzesi. Süslü püslü teyzesi. Hoş geldin teyzesinin bal kabağı, senin gelişini dört gözle bekliyoruz. Sağlıkla gel her şeyim. <laughs> Sara'nın meşhur lafı. Tetka. Tetka loves you. Ay kuzişim ne yazmış? Canım kuzişim. Ya son olarak bunu da göstereyim. Aşırı tatlı yazmış kuzenim. Bakın bu da resmimiz. Dayımın kızı olur kendisi. Ay niye netlemiyor canım? Bakın canım Rümeysam, Rümim, bebeğini sağlıkla kucağına al. İnşallah her şey gönlünce geçsin. Zaten sen çok ama çok başarılı bir annesin. O yüzden sana iki çocuklu hayat gayet basit gelecek. I love you very much. İki bebeli oldun. Biraz yorucu, daha çok hareketli hayat bekliyor seni ama sen yaparsın aşkım. Sonu güzel bebişler büyüdükçe daha güzel günler.
Seni bekliyor. Yaptığın ve attığın her adım daha çok anlam katıyor insana. Neyse çok <laughs> yazdım. Seni çok seviyorum. Her şeyin en güzelinin senin olsun. Kuzenin Rabia. Ya canım kuzenim ya. Çok teşekkür ederim. Vallahi aşırı şeyler, aşırı tatlı şeyler yazmışlar. Bunu ben ömür boyu saklayacağım gerçekten. Hatta baby shower'ımda tabii tüm sevdiklerim yanımda değildi haliyle, annemlerin orada olduğum için. O yüzden bu sayfalara da sevdiğim insanların yazmasını isteyeceğim. Hatta ve hatta benim de öyle bir kameram var. Onlar resim çekip buraya paylaşacağım. Ay yapıştıracağım. Hepsi içinde olsun istiyorum. Bacılarım, görümcelerim, kayınvalidem, hepsi yani. Ay çok güzel. Vallahi çok güzel bir anı. Çok teşekkür ederim buradan tekrardan hepsine. Canlar ben tekrardan evden çıktım. Şimdi oğluşumu almaya gideceğim. Fena bir şekilde başım ağrıyor. Biraz uzandım, dinlendim ama uyuyamadım tabii. Bir de fazla da vaktim yoktu zaten uyumak için. Bu nedenle akşam erken yatağa girerim ve umarım uyurum. Neyse şimdi oğluşumu alacağım. Dışarıda buz gibi gerçekten. Sıkı sıkı giyinin gerçekten. Böyle gidip alalım oğluşumu. Arkadaşlar bugün oğlumla yediğimiz menüye bakın. <laughs> Zeyt seviniyor değil mi bu menüye? Heh, bazen de böyle olur. Vallahi ben de çok seviniyorum, ne yalan söyleyeyim. Bol, sağlıksız bir akşam yemeği değil mi? <laughs> Olsun, ara sıra olur.
Babam yiyecek mi?
Vallahi hiçbir şey yapasım yoktu bugün. Ne oldu annem?
Babam yiyecek mi?
Baban yemiyor ki hiç annem. O sporcu adam.